Bak bir tavuk ne kadar kuluçkada yatıyor? yirmi bir gün değil mi? Yumurtanın üstüne geliyor, yirmi bir gün oturtturuyor. Dünya bir araya gelse tavuğu bir yerde yirmi bir gün oturtturamaz. Peki o tavuk niye oturduğunu biliyor mu? Yok. Arı niye yaptığını biliyor mu? Yok. Bak içgüdü diyorlar değil mi? Fenciler de buna içgüdü. Yani içinden bir şey onu güdüyor, sevk ediyor. Lan içinden bu nasıl bir saçma bir laftır ya? İçinden süslü bir laf söyledi, izah etti. Ha. İçinden bir şey güdüyor. Ya içindeki ne? Yani karaciğer mi? Bağırsağı mı? Böbreki mi? Yani içte ne var bunu güdecek? Yani içi nereden biliyor? O hayvan sonradan gelmiş zaten. Onun bilmediğini içi nereden bilsin? Görmüş içten gelen bir güdü var da o da onu bilmiyor. Ama onu getirip Allah'a bağlamıyor. Ya Allah'a bağlamadıktan sonra bu muallakta olur mu ya? Demek ki her birine talim ediyor. Onun lisanında Allah ona emrediyor. Bir emir var ki o tavuk orada duruyor. O emir gelmese durduramazsın onu. Niye ne yaptığını bilmiyor ki. Öbür kuşa gidiyor, yuvasını yapmayı öğretiyor. Arı peteğini yapıyor. Nasıl yapıyor? O balı nasıl yapıyor? Ve evha rabbuke ilen nahli. Bu ayeti biraz ifade edeyim. Rabbin, senin Rabbin ya Muhammed bal arısına vahyetti. Bak niye senin Rabbin dedi ve vahyetti, vahiy tabirini kullandı buna. Buraya dikkat edin. Şey okuyayım sonra oraya geleyim. Senin Rabbin bal arısına vahyetti, yani emretti ki enittehizi minel cibali buyuten. Dağlardan kendine ev ittihaz et. Ona emrediyor Allahu Teala. Bu ancak böyle izah edilir. Başka içgüdüyle mi izah olur ya? Demek ona ilham etti. Rabbi, onu yaratan Rab ona söyledi. Dedi ki onun lisanında. Dağlarda kendine evler edin. Yüksek o dağlarda. Enittehizi minel cibali buyuten ve mineşşeceri. Ağaçlarda. Ve mimma ya'rişun, insanların yaptıkları o çardaklarda. Yüksek mevkilere kuracaksın dedi o evini. Kendine o yükseklerde evler edin. Summe kuli min kulli semerat. Sonra meyvelerin her türünden ye. O bütün çiçeklerden, bütün hep taraftan, hepsinden al. Bal onun için şifadır. Hepsinden topluyor. Bak arının Rabbi bütün çiçeklerin hepsinin Rabbidir ha. Onu yapan ancak öyle bir zat. Fesluki subule rabbiki zulula. Zelil bir surette itaat ederek Rabbinin yolunda git. Yani onun sana gösterdiği emri, hani arı gibi çalışkan denir ya, daima öyle çalış. Onun Allah'ın ilham ettiği, sana gösterdiği yol ile hareket et. Yolunu bulamaz yoksa o arı. Buradaki yolunda git demek genel o e, yaptığı ilhamdır, o hayat yoludur. Ama aynı zamanda arının öyle bir yol şeyi de vardır. Değil mi? Uzak yerlerde yollarını acip bir surette buluyorlar. Birbirleriyle haberleşiyorlar. Güneşin durumuna göre danslarıyla ölçü böyle şey ve açı veriyorlar. Diğer hayvanlarla, diğer arılarla anlaşıp yerini, bu çiçeğin uzaklığını filan şeyini gösterip ona göre irtibat kuruyorlar. Demek o arının Rabbi güneşin de Rabbidir. Arı bunu nereden bilir? Biz bilmiyoruz. Yani ben kitapta okudum. Yoksa ben arı olsam yapamam. Nasıl yapılıyor bilmiyorum. Bir müddet bunlar petekte oturup da birilerinden ders almıyorlar. Bir arı öbürlerini anlatmıyor da biz aramızda böyle bir usul bulduk da demiyorlar yani. Hepsi birden talim ediliyor. Geçen gün şeyde gördüm. Yolda beklerken Bir karınca yolu böyle. Takip ettim, bir yerde işte gıdalar var. Öbür tarafta yuvalarına kadar iki üç ayrı yerden yol yapmışlar. Gidiyor geliyor. Öyle bir trafik var ki. Ya düşündüm, karıncanın yerine koydum kendimi. Küçülttüm kendimi. Baktım onun gözüne, şimdi ben yukarıdan görüyorum o kaldırımların şeylerin arasından da o boyuttaki şey karınca onu görmez. Anlaşıldı mı? O dağlardan tepelerden aşıyor gibi. Uzaktaki hedefi bilmez, orayı bilmez. O ayrı ayrı yolları nasıl yaptın? Nasıl birbirine anlaşıyorsun? Nasıl gidiyorsun geliyorsun? Bir acip iştir ha. O da ilhama mazhar. Bak talimleri ayrı mı her birinin? Ayrıdır. Şu saydığımız maddelerin her biri Allah'ın vücut ve vahdaniyetini ispat eder. Kainatı halk eden Rab ancak o onlara talim eder o işi. Başkası değil. Şimdi onu da diyeyim. Dedi ki burada bu arıyı anlatırken dedi senin Rabbin ya Muhammed bal arısına vahyetti dedi. Şimdi vahiy lügat itibariyle hani gizli konuşmaya da söylenir. Tamam. Fakat Kur'an'da şer'i ıstılahta vahiy nebilere gelendir. Burada hem senin Rabbin demesi hem de vahiy tabiriyle bunu kullanması aslında vahyin şer'i manasını istiareyle şeye kullanıyor. Arıya kullanıyor. Dolayısıyla onu anlatırken Resulullah'a diyor ki ya Muhammed sen de bu kainat bağının arısısın. O bal arısına vahyeden Rabbin seni terbiye eden zat dedi ya, sana da aynı şekil vahyetmiş. Sana da vahyetmiş, sana diyor ki bütün alemin bağlarında dolaş, vahdaniyetin balını al, marifet balını, şehdi şehadet dediğimiz şehadet balını topla, yükseklerde kendine ev yap, oradan getir o şehadet balını topla getir diyor. Seni de bu kainata bal arısı yapmış ha. Dediğimi anlatabildim mi? O surette gösterdi. Ve evha rabbuke ilen nahli. Aynı senin Rabbin ona da vahyet. Sana vahyettiği gibi yani.